Merhabalar. Bu kez kitabımla karşınızdayım. Kitabım 24 Kasım 2023 tarihinde raflarında yerini aldı. Bu benim planladığım bir tarih değildi aslında fakat bazı prosedürsel engeller sebebiyle o tarihe kaldı. Öyle de güzel oldu ki hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Bunu bir kez daha anlamış oldum. Gerçekten hayatta her şey bir plan dahilinde ilerliyor. 24 Kasım o kadar anlamlı bir gün ki Öğretmenler Günü'nde bu kitabımın çıkması benim için çok kıymetli. Niye mi? Çünkü adında da gördüğünüz üzere bu kitap sadece ailelere, öğrencilere yazılmış bir kitap değil. Yanı sıra çok kıymetli çocuklarımıza dokunan öğretmenlerimiz için de yazılmış bir kitap. Ve ben bu kitapta neler anlattım? Bana çok sık bu soruyu soruyorsunuz. Neler vaat ediyorsunuz bu kitapta? Aslında bu kitapta hiçbir şey vaat etmiyorum. Olmayan hiçbir şeyi de anlatmadım. Var olan o engin haklarınızı gerek uluslararası gerek ulusal mevzuatlarınızdan sizlere bahşedilmiş olan o haklarınızı anlattım, yazdım. Ve bununla da kalmadı. Yanı sıra bu haklarınızı ne şekilde, nerede ve nerelerde kullanmanız gerektiğini dilekçe örnekleriyle birlikte sizlere sundum. Ve bu anlamda dilekçe örnekleriyle birlikte ülkemizde yer alan tek kitap olma özelliğini taşımaktadır. Herkese birin ve bütün hayrına olması dileğimle. Bütüne fayda olsun inşallah. Sevgiyle kalın.